İnan, inan, inandığın yolda yürü. İnan, inan, inandığın yolda yürü. İnandığımız yolda on dokuz yaşında milletiyle kol.
Geri gönderme merkezlerinin kapasite oralarda arttı ve yeni geri gönderme merkezleri açıldığı için eleman ihtiyacını kapattığımız kamplardan Adıyaman, Antep kamplarından sağlıyoruz. Dönüşümlü olarak altı aydan bir rotasyon yapıyoruz. Bu da yine İçişleri Bakanımızın vermiş olduğu bilgi.
Çok, çok teşekkür ederim Sayın Cumhurbaşkanım.
Teşekkür ediyorum.
Sen, evet sen, neler neler başardın. Kalpten, gönülden bu bayrağa sarıldın. Dön bir bak şu tarihe, koskoca bir çınarsın. Yine yeniden haydi başaracaksın. Sen bilirsin içindeki cevheri, sen asilsin. Şahlandır bu milleti, sen yetersin. Ey kardeşim, umutla kol kola her zamanki gibi. İnan, inan, inandığın yolda yürü. İnan, inan, inandığın yolda yürü.